Merhabalar efendim. Aman aman kimler gelmiş? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk, merhabalar. Hala buralarda mısınız siz ya? Seneler geçti.
<laughs> Tüm seneler geçti. Nerede?
Seneler.
Görmediğimiz biri mi geldi? <laughs> Business mi geldi?
Yani e, business gelmeyeli uzun zaman oldu hakikaten ama biz de seneler geçti derken yani görmemek anlamında değil.
Hayırdır?
Senelerdir buradasınız, hala ne yapıyorsunuz buralarda mahiyetinde bir soruydu o.
Evet. Tam üç senedir arkadaşlar. üç senedir buradayız. Sizlerleyiz.
İstikrar güzel şey tabii ki. Yani üç sene geçmiş olması insana hakikaten farklı hissettiriyor. Özellikle yaş ilerledikçe zamanın kıymetini de anladığı için insan hızlı bir şekilde geçtiğini düşündüğü için o sebeple insan bir farklı hissediyor. üç sene bir şeyi böyle zinciri kırmadan hani Barış Özcan'ın <laughs> tabiriyle yapıyor olmak da arkaya baktığında bir eser bırakmak hani iyidir kötüdür ayrı mesele ama sanatla ilgilenmek bence gerçekten önemli bir özellik. Ondan da öte sizin gibi güzel arkadaşlarımızla beraber böyle bir etkinliğin içerisinde bulunmak benim için gerçekten zaten mutluluk verici bir hadise. Ve yaptığımız işi de ben seviyorum. Yani film izlemek zaten hepimizin çok hoşuna giden hadiseydi. Bunu bir de kendimiz böyle biraz daha üst boyuta taşıyacak şekilde eleştirel bağlamda ele aldığımız için güzel bir durum oldu diye düşünüyorum.
<laughs> Şimdi biz böyle direkt girdik konuya. Malum bizim geçtiğimiz günler yüz elli altıncı bölümümüzü yayınladık. Dolayısıyla üçüncü yılımızı tamamlamış olduk. Onun da biraz şöyle geçmişe yönelik hem bir kutlaması hem bir tebrik hem ne yaptık, ne etkiledi, hangi filmleri sevdik, hangisi akılda kaldı, ne yapmak istiyoruz, bir şey yapmak istiyor muyuz ya da <laughs> bunları bir konuşalım istedik biraz da. Hani her yıl olduğu gibi. O yüzden böyle bir direkt sohbet havasında konuya girmiş olduk.
Tabii tabii, yani şey yüz elli altı deyince gerçekten çok ya. yüz elli altı <laughs> yani yaklaşık biz her birini bir hafta olarak alıyoruz. Mümkün olduğunca zaten aksatmadan her hafta yayınımızı yapıyoruz. İnanılmaz bir olay. Gerçekten başlangıcımızla hala bu işi devam ettiriyor olabilmemiz. Yani kör topal da olsa, düzgün yapsak da yapamasak da yani bir çaba içinde olmamız kesinlikle kendimizi takdir etmemiz gereken bir davranış. Onun dışında her hafta zaten sizinle konuşma fırsatı vermesi açısından benim kendi adıma çok iyi. Yani sizden hiçbir zaman kopmuyorum. Sürekli bir şey yapıyoruz ve bu yaptığımız şey bir ürüne dönüşüyor. E, onun getirdiği bir haz da var. Bir hedef ortaya koyuyor. Yani bu hani sonu olmayan bir yol. Ben bundan mutluluk duyuyorum. Ya çünkü bu olay sadece kendimizle alakalı değil. Sağ olsunlar burada bizi takip eden, yorum yapan çok değerli, çok güzel insanlar var. Onlar sayesinde insanlara hani çok az da olsa değdiğimize inanmak, hani onların kalplerine ulaşmak veya onların ya bir anda olsa böyle bizden etkilenmeleri ya da güzel şeyler düşünmesi, yeni bir şeyler öğrenmesi, belki bir bakış açısı kazanması bizim için gerçekten çok gurur verici bir şey. O yüzden bu yaptıklarımızdan dolayı kendimize ve sizlere bir teşekkür Böyle bir sohbet havasında bir şey yapmak istedik.
Her sene genelde zaten bu değerlendirmeyi yapıyoruz. Çünkü hem bir senenin serencamını ortaya koyuyoruz. Neler geldi, neler geçti muhasebesini yapıyoruz. Hem aynı zamanda bu seriye devam etmenin vermiş olduğu mutluluğu yaşıyoruz kendi içimizde. Ee, Keklik Bey bu serinin devamlılığını, sürekliliğini güzel bir şekilde anlattı. Ama umarım hani o güzel şekilde olan durumdadır. Sisyphus gibi sürekli kayayı tepeye çıkarıp düşürmüyoruzdur. Öyle diyelim yani. Kendimiz elimizden geldiğince okumalar yapmaya devam ediyoruz. Filmlerin ayrıntılarını öğrenmeye devam ediyoruz. Sanat dünyasının önemli bir göstergesi olan sinema alanında devam ediyoruz ama bu durumun haricinde tabii ki bizim için çok kompleks bir olay. Biz kendi arkadaşlığımızı aynı zamanda devam ettiriyoruz. Sürekli her hafta görüşmemizle beraber katmerlendiriyoruz, perçinliyoruz ve bu devamlılık da önemli bir hadise. Çünkü günümüzde insan ilişkileri dahi biliyorsunuz hani çok şeffaf olmaktan uzak bir hale geldi. Fakat bu samimi dostluğun devam ediyor olması bile yeterli bir unsur. Bizim zaten herhangi bir maddi kaygımız ve benzeri bir amacımız da olmadığı için en önemli unsur samimiyet. Bizi ve bu programı güzelleştiren unsurlardan bir tanesi de bu sanatın sıcaklığıyla beraber samimiliği diyebiliriz. Biraz şey yapabiliriz yani neler yaptık neler oldu falan diye.
O zaman ben bu söylediğinden şunu anlıyorum şimdi. Parayı kazandığımız gün samimiyetimizi, <laughs> içtenliğimizi, tüm her şeyimizi kaybediyoruz galiba şu anda. Para kazanıyorsak pisleş.
Hayır, normalde samimiyet var. Daha da fazlalaşır abi. <laughs> Daha da fazlalaşır.
<laughs> Aynen.
Samimiyetten ölürüz yani öyle söyleyeyim.
Ne, ka- yani ne kadar şey o kadar samimilik diyor. <laughs> Hani hiç kazanmıyorken böyle samimiysek.
Bayağı para için direkt sattık değil mi böyle?
Ya şimdi rutin
<laughs> Aynen.
<laughs> Ruhumuzu.
falan tamam böyle. Para bulunca ama öyle böyle değil. Üzerinize atlayacağım. Sevinçten patlayacaksınız yani. Öyle bir durum olacak.
<laughs> Ya tabii işin şakası, dediğin şeye katılıyorum bu arada. Böyle bir kaygı gütmeden bu zamana kadar getirdik. Hani sadece kaygımız başta şeydi hatta.
Şu an bir de çok kıvamında geliyor bana. Pardon böldüm de. Yani şu an bence gerek izleyici kitlesi gerek yani sayılar bence kıvamında gibi geliyor. Çünkü hani hep konuşuyoruz ya belli bir büyümeden sonra tabii ki bunu çok güzel idare edip hani kanalize olabilirsiniz ama daha küçük, daha samimi, daha böyle güzel bir topluluk olduğunu düşünüyorum şu aşamada.
Ya aslında bizim şöyle hayallerimiz vardı. Benim şimdi daha küçük, daha samimi deyince aklıma geldi. Bizim bir ta ilk başlarda hayalimiz vardı. Hani bu bin kişiye ulaşsak, bin beş yüz kişiye falan. Böyle hep beraber bir organizasyon yapsak. Böyle ne bileyim sinema izleme organizasyonu, açık alanda böyle bir izleyip yorumlama, ne anladık, ne çıkardık, hep beraber tartışma, küçük bir grup dahi olsak falan diye. Mesela o tür şeylerin <laughs> böyle hayalini kurarak biz başlamıştık. Hani ne böyle bir kaygımız var ne bir derdimiz var hani parasal anlamda. Sadece biraz daha filmleri anlayabilmek, biraz daha ufkumuzu genişletebilmek, biraz daha bir şeyler katabilmek kendimize. Hani bu tür şeylerle başlamıştık. Artık onlar da yok <laughs> falan diyor. Onlar da kalmadı. üç yıl sonra eskiyor artık ya falan.
<laughs> Eve heves de
Evet artık.
<laughs>
bırakmadınız insanda. İnsan bir takip eder de bir gaz
Vallahi ya değil mi
Aynen
verir yani.
insan şey?
ya, bir
Yeter kardeşim falan diye başlıyormuşuz artık. Ya sadece hani gerçekten hani izlenme çok bir önemi yok da insanların bizden bir şeyler kazandığını veya etkilendiğini görmek, hani bunu yorumlarda belirtmeleri, o gerçekten bizi kamçılıyor. Yani daha iyi şeyler yapabilmek, daha yaptığın işin kıymetini anlamak ve kendini ona adayabilmek için o tarz şeyler hoş. Onun dışında işte, işte milyon izlenme olsa karşındakine etkisini bilmedikten sonra çok bir anlam ifade etmiyor gibi geliyor bana.
Kesinlikle katılıyorum. Mesela bu söylemiş olduğun hadiseyi son Leyla'nın Kardeşleri filminde hemen almışız. Yani en son gördüğüm kadarıyla o gözüme çarptı. Filmde mesela dikkat etmediğim unsurlar gözüme çarptı demiş mesela. Teşekkür etmiş bir dinleyicimiz. Bu çok güzel bir his hakikaten. Yani normalde bir insanın bilmiş olduğu, bakmış olduğu, izlemiş olduğu bir şey yeni bir katman açıyorsunuz ve hayattan almış olduğu istifadesini artırıyorsunuz. Zaten bu çok hoş bir şey. Aynı zamanda bir de dediğin gibi böyle sıkı takipçilerimiz var. Mesela buradan Gülden Hanım'a selamlar iletmek istiyorum. Kendimizi çok iyi hissetmemize vesile oluyor. Çünkü bu bizi samimiyetle devam ettiriyor. Aramızdaki münasebet gibi sanki ekibimizin beşincisi gibi hissediyorum yani. Böyle sıkı takipçilerimizin olması da insanı gaza getiriyor tabii ki.
Hatta Business Bey'den daha sıkı takip ediyor.
Ekibimizin evet dördüncüsü
<laughs> Ondan <laughs>
<laughs> Aynen.
diyecektim ben de.
Gülden Hanım
Yani
Beşincisi dedim ama business'tan iyi.
gerçekten çok teşekkür ederiz.
business.
Bu arada bu sene ben şöyle düşünüyorum. Hani katılırsınız katılmazsınız. Seneler geçtikçe sanki filmlerimizin kalitesi aynı zamanda böyle yorumladığımız o filmlerin güzelliği de artıyormuş gibi geliyor bana. Bu çok hoşuma giden bir hadise. Seçiciliğimiz artıyor olabilir ayrı mesele, fakat sanatın da en nihayetinde iyisi var kötüsü var ayrı bir mesele. E, nazara göre değişebilir. İyi yapılmış eser tabii ki ele alındığı zaman daha güzel hissettirir insana diye düşünüyorum. Bir de yani en başta söylemiş olduğumuz bu zaman kavramından ele alacak olursak hakikaten insanın zamanı kısıtlı bir hadise. Geçip giden zaman değil ömürdür demiş mesela bir sözde. Ben katılıyorum ve insanın faydalı şeyler, yani daha doğrusu vaktini daha verimli geçirebilmesinin daha iyi olacağı kanaatinde olan bir insanım. Öyle vakit geçirmek için zamanını geçirenler değil de hayatını güzel bir şekilde yönlendirmek isteyen insanlar için de e, önerilerimiz oluyor mesela. Bu anlamdaki durum da güzel bence o alanımız, o videolarımız açısından. Aynı zamanda da seçmiş olduğumuz o filmlerle beraber insanlara güzel bir film seçkisi de sunuyoruz diye düşünüyorum.
Ya kesinlikle şöyle bir hemen geçmişe dönüp ufaktan baktığımızda ya sıradan hani gittiğim değil, gittiğimizde diyeyim. Ya en basitinden zaten direkt mesela Agora, hani gözüme çarpanlar hızlıca söyleyeceğim zaten. Onun dışında La Grande Bellezza bizi en çok etkileyen filmler. Everything Everywhere All at Once, Seventh Seal felsefik anlamda inanılmazdı. A Grave of the Fireflies, o zaten kanalımızda en yüksek puanı alan, gerçekten üçümüzün de harika e, bir şekilde beğendiğimiz film.
Kesinlikle, kesinlikle. Çok etkileyici bir filmdi.
O, onun dışında İran filmleri, Kahraman falan, e, yeni izlediğimiz işte Holy Spider'lar, işte Leyla'nın Kardeşleri, o sinemaya bayağı bu sene vakit ayırdık. El Secreto de sus Ojos, Gözlerindeki Sır, o da çok güzel filmdi işlediği konuyla ilgili. Onun dışında Incendies zaten aynı şekilde Orta Doğu bataklığını çok güzel anlatan filmler. It's a Wonderful Life benim Bütün filmler arasında şu an en favorim diyebilirim. Gerçekten bayıldım. Ve hatta demiştim her sene bu filmi izleyeceğim diye. Onun dışında The Nightmare Before Christmas gibi çok güzel animasyonlar izleme fırsatımız oldu. Good Time'la çok farklı konulara gittik. Persona filmiyle psikolojiye girdik. Banshees of Inisherin'le sosyal konulara girdik. The Menu gibi çok farklı konu işleyen filmi iş- izledik ve Oscar ayı yaptık.
Tam menü demişken katılıyorum o hususta. Yani mesela Oscar ayı bile yeterliydi zaten. Çünkü belli kriterleri geçmiş olan filmleri ele almış olduğumuz seçkin bir ay oldu. O sebeple o filmlerin dahi eleştirilmesi, değerlendirilmesi güzel oldu. Biz hem aynı zamanda tüm dünya çapında bir film takibi gerçekleştirmiş olduk diyelim dinleyicilerimizde. Hem aynı zamanda belli bir kalitede olan filmlerin farklı bakış açıları yakalamaya çalıştık. İçerisindeki unsurları incelemeye çalıştık. Hem kendi vaktimizi güzel değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Hem aynı zamanda bizi dinleyen dinleyicilerimize farklı bakış açıları sunduğumuzu düşünüyorum. Güzel oldu hakikaten.
Evet, hatta ilk Türk filminde etkiledi.
Oğlum harikayız ya falan.
Evet ya, bu film
Müthişiz ya falan.
Yürü be.
böyle geçiyor değil mi? Ya kendimizi alkışlıyoruz yapıyoruz sürekli.
<laughs> Aynen. Ya iz- dinleyicimize ne ne çok şey kattık lan biz.
Baba çok iyiyiz ya falan. Harikasın.
<laughs> Kendi kendimizi böyle.
Dinleyicilerimiz de bize katıyor ya. O konuda hani şu an tabii net hatırlamıyorum ama kim yazmıştı? İşte belli filmlerde kaçırdığımız detayları fark eden ve bunu yazan çok gerçekten güzide dinleyicilerimiz var. Onlar bizi ekstra mu- mutlu ediyor. Yani o tarz bizim görmediğimiz şeyleri bize bildirdiklerinde biz onunla gurur duyuyoruz.
Kesinlikle.
Gerçekten çok seviniyoruz.
Evet, yani o da ayrı bir şey zaten. İşte işin güzelliği de burada. Hani bizim görmediğimiz ya da konuşamadığımız şeyleri aşağıda yorumlarda belirterek hani hem bizi aydınlatıyor hem bizi dinleyenleri aydınlatıyor. Orada bir etkileşim oluyor. Çok ya müthiş bir şey ya. Tekrar tekrar şimdi burada şey yapıyorum.
<laughs>
<laughs>
Ya olayın interaktif olması güzel bir şey.
Ya abi zaten
Yani aslında güzel meselelerden bir tanesi de o ki zaten bizim dinleyicilerimizin önermiş olduğu filmleri de ele almaya çalışıyoruz. Farklı alanlar açmaya çalışıyoruz. Önerdikleri filmleri, e, şunu yorumlar mısınız dedikleri filmleri de ele alıyoruz. Böyle karşılıklı etkileşim olması da çok güzel bir durum.
Tabii mesela zaten ben mesela şu kanalımızdaki açıklama işte biz dört arkadaş film izlemeyi ve izlediğimiz filmler hakkında konuşmayı seviyoruz. Bunu yaparken de bir film kültürü oluşturmak istiyoruz. Amacımız bu zaten. Film kültürü oluşturmak. Biz kendimiz bu konuda uzman değiliz. İşte bu analizleri böyle çok detaylı yapabilecek insanlar değiliz. Kendimize ait hayatlarımız var. Buna belli bir vakit ayırabiliyoruz. Biz sadece hani ortaya bir ürün çıksın. Biraz da hem kendimize bir şeyler katalım, bir topluluk oluşturalım, bir farklı şey yaratabiliriz gibisine bir amaçla yapıyoruz. Her zaman dediğimiz gibi öncelik burada yani kesinlikle kendimiz, kendimizi geliştirmek. Yani ilk filmi izlediğimiz bakış açısıyla şu an yüz elli altıncı ya da yüz elli yedinci izlediğimiz izlerkenki bakış açımız çok farklı. Bunu ben kendimde hissediyorum. Bunu ben sizlerde de hissediyorum. Yani kendi ekip arkadaşlarımda işte bıyıklının yaklaşımları, gözlüklünün yaklaşımları, onların ne kadar geliştiğini ve farklı pencerelerden bakabildiğini gördükçe ben mutlu oluyorum açıkçası.
Business'ı göremiyorsun çünkü kendisi yok orada.
Business yok çünkü <laughs> göremiyoruz arkadaşlar.
<laughs> O gelişemedi kendisi.
Business'ı
Geliştiremedi arkadaşlar. Yapacak
Aynen.
bak ilan vereceğim artık kayıp diye.
bir şey yok.
<laughs> Gören lütfen bize haber versin.
<laughs> Business yaklaşamıyor olaylara henüz. <laughs> Şu an.
<laughs> Olayları uzaktan takip ediyor şu anda. Çok gelişemedi o yüzden kendisi.
Evet.
Evet, e, bu arada şey, şey, dinleyici sayımız da, abone sayımız da aritmetik bir şekilde artıyor. İster geometrik olsun falan diyormuşum ama o da emin adımlarla yavaş yavaş ilerlemeye devam ediyor. Yani e, bin olmayı umuyordum aslında ben üçüncü senemizde ama çok az kaldı. dokuz yüz elli dokuzda en son herhalde. Şöyle kırk kişi daha gelirse bir eşiği de aşmış olacağız ama sonrasında da patlayacağız gibi gelmiyor zaten bana. Hayırlısı <laughs> diyelim. Biz yine kendi amacımız noktasında devam ediyoruz diyelim. Benim genel olarak izlenim bu şekilde. Daha uzun konuşmak isteriz ama dinleyicilerimizi de ben çok sıkmak istemiyorum. Sizin son söyleyecekleriniz varsa alalım, çok toparlayalım isterseniz.
Ben şunu söyleyeyim. Gerçekten bugüne kadar bizi tekrar tekrar dinleyen, yorum atan, herhangi bir şekilde beğeni atan bütün dinleyicilerimize teşekkür ediyorum. Gerçekten içtenlikle. Ve bundan sonra da mesela bu dördüncü yılımıza başlarken bize ne tarz filmler veya nereye yönelmemiz gerektiğine dair güzel geri dönüşler alırsak bizi çok mutlu eder. Hepinizi çok seviyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ya bir dakika, ben belki dinleyicimi sıkmak istiyorum <laughs> falan diyor. <laughs> Sıkılsınlar, bayılıyorlarmış falan böyle. Bizi dinler.
Hadi kardeşim hadi. <laughs>
<laughs> Tamam tamam, hadi hepiniz çok seviyoruz. Nice senelere diyelim.
Nice senelere görüşmek dileğiyle diyorum ben de. Diğer yayınlarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sanatla kalmaya devam edin.